Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mangal tadında tavuk yapacağız. Ama tavada yapacağız. Öncelikle tavuklarımı doğramaya başladım. Böyle sotelik doğruyoruz. Arkadaşlar ben kanalımı yeni açtım. Kanalıma abone olursanız beni mutlu edersiniz. Beğeni tuşuna da basarsanız sevinirim. Evet, tavuklarım bitmek üzere. Tavuklarımı bitirdim. Şimdi güzel yıkadım. 2 tatlı kaşığı sarımsak tozu bırakıyorum. 2 tatlı kaşığı kekik bırakıyorum. 2 tatlı kaşığı kırmızı toz biber bırakıyorum. Çok az miktarda karabiber ilave ediyorum. 1 tatlı kaşığı tuzumu ilave ettim. 1 fincan da sıvı yağ ilave ediyorum. Şimdi bunları güzel karıştırıyoruz. Tavuğumu karıştırdıktan sonra bir gece dolapta bekletiyorum. Daha güzel tadını alıyor, daha güzel oluyor, yumuşacık oluyor. Bakın bekletmiş hali. Şimdi bunları güzel tavada pişireceğim. Lokum gibi, mis gibi bir tavuk olacak. Tavamı güzel ısıttım. Evet, tavuklarımı ilave ettim tavaya. Güzel karıştırıyorum. Kısık ateşte yavaş yavaş pişecek. Onlar pişerken ben de biberlerimi közlüyorum. Sizin böyle tavanız yoksa, yani közleme tavanız, tavada da yapabilirsiniz. Teflon tavada da oluyor. Evet, tavuğumuza bakalım. Evet, tavuklarımız başladı suyunu vermeye. Kendi suyunda pişecek arkadaşlar. Hiç su ilave etmedim.
Siz kanattan da yapabilirsiniz. Kanattan da çok güzel oluyor. Tavuk kanadıyla harika oluyor ama yağ bırakmazsanız daha güzel olur. Çünkü o biraz yağlı oluyor. Evet, şimdi ben 2 tatlı kaşığı da isot ilave ediyorum. Bu da sizin zevkinize kalmış arkadaşlar. Biz biraz acı sevdiğimiz için bırakmak istedim. Biberlerim de bitmek üzere. Biberlerimi de poşete bıraktım ki kabukları daha rahat soyulsun. Bakın rengi ne kadar güzel oldu. Şimdi bu suyu çekene kadar pişecek. Evet, bu arada biberlerimi soyuyorum, temizliyorum. Artık servis yapmaya yaklaştık. Bir tabağa da su bırakıp elimi batırıp kabuklarını temizliyorum ki yapışmasın elime. Daha güzel soyulsun. Bu da benden size bir tüyo olsun. Bakın gördünüz mü ne kadar güzel soyuluyor. Benim biberlerim biraz ince olduğu için güzel soyulmadı herhalde. Evet, tavuklarım pişmek üzere. Suyu çekildi. Şimdi güzel kızarmaya başladı. Ama bir kokuyu hissetseniz harika olmuş kokusu. Mis mis, aynen mangal. Hiç mangala gerek yok. Bakın evinizde rahatça yapabileceğiniz bir menü. Evet, tavuklarım pişti. Tabağa aldım. Şimdi tadım zamanı. Yanına da soğanla, sumakla karıştırdım. Güzel bir servis tabağı hazırladım. Şimdi tadacağım. Mis gibi olmuş arkadaşlar. Önce biberimden alalım. Birazcık da soğandan alacağım. Arkadaşlar bunu ekmek arası da yapıp yiyebilirsiniz. Harika olmuş. Herkese tavsiye ederim. Mis gibi.